Herkese güzel bir İzmir sabahından selamlar. Kahvaltıdan sonra dışarıda aldım soluğu, çok sıcak hava. Benim tabii çıkma amacım gezme değil. Kızımın maması bittiği için pet shop'a gidiyorum. Ama şöyle bir göstereyim size etrafı. Nasıl sıcak, nasıl güzel. Bu da lokma. İzmir'in meşhur lokması ve lokmacısı. Biraz kalabalık başı. O yüzden çok yanaşmıyorum oraya. Şöyle bir bakın. Her taraf kalabalık. Bu da cumartesi trafiği olsa gerek. Bayağı bir yoğunluk var. Herkes dışarılarda. Benim gittiğim pet shop da şu karşıda hemen. Ya aslında evimin her tarafında pet shop var da nedense alışkanlık olmuş. Bu biraz daha mesafede olmasına rağmen buraya geliyorum hep. Lokmalar çıktı. Hem de saray lokmasıymış bunlar. Normal lokma değil. Saray lokması dedikleri yuvarlak daire olan. Şu köşedeki görünüyor mu? Heh. Biri normal lokma, biri de saray lokması. Şu anda saray lokması döküyorlar. Ya neredeyse şimdi yaz geliyor. Her köşe başında bir lokmacı çıkar karşınıza. Hiç aç kalmazsınız. İster şerbetli alın, ister sade alın. Böyle hayır olsun diye çok dağıtılır. Hem ölmüşlere hem böyle şehitlere. Burada canı sıkılan lokma döktürür. Biz de muhtemelen babam için döktüreceğiz şeyde birkaç ay sonra. Kuşlara da bakın, onlar da çok güzel. Neyse ben hemen gideyim. Alıp geleyim mamamızı. Evde görüşürüz artık. Evet. Yeniden selamlar. Geldik evimize. Mamamızı aldık kızım. Gelirken de manava falan uğradık. Eksiklerimiz vardı birazcık. Aslında eksikler de denmez işte. İhtiyaçlar. Biraz yeşillik aldım. Maydanoz, dereotu, roka. Bugün patates salatası yapacağım. Dün gece patates haşlamıştım. 2 tane kaldı ama iricene böyle onları patates salatasına çevireyim diye düşündüm. Biraz elma aldım. Çok az muz aldım. Biraz limon.
Ve şu armutumuz. Meşhur armutumuz. Sonra şöyle büyük bir boy. Biraz sessiz olur musun? Kızım da orada mercimek köftesi yapıyor kendi çapında. Biraz şöyle iricene bir boy marul aldım. Kızımızın şunlar maması.
Kaç tane aldın?
Şurada da birazcık bu senenin ilk çileğinden aldık. Çok almayalım dedik. Şöyle birazcık aldık. Yarım kilodan da fazla ama. Şöyle Bim'den de şu 3 bölmeli düzenleyici diyor. Ama ben buzdolabı için kullanacağım. Şöyle 3 tane içinde şeyi var. Kabı var. Yıkansın. İçine burada ne koymuşlar? Baharat mı koymuşlar? Bir şey koymuşlar. Hemen şunu çıkartıp atıyoruz tabii ki. <laughs> Süt aldım. Şöyle bir de ne aldım? İnce bulgur aldım. Bizim evde ince bulgur hiç dayanmıyor. Ki iyi ki almışım. Kızım kutuyu şimdi boşalttı mercimek köftesi için. Hemen ben kutusuna bunu doldurayım şöyle. Keşke iki paket alsaymışım ama neyse, her zaman BİM'e gidiyoruz, A101'e gidiyoruz. Alırım yine. En azından evde yok demem şu anda. Şöyle. Bulaşık makinemi çalıştırıp gitmiştim. Onlar da bitmişler. Biraz mutfağım dağıldı şu anda. Tam toplamamıştım zaten. Bulaşıkları makineye atıp çıkmıştım evden. Heh, şu da tamamdır. Kapağını da kapatalım. Simay bunu dolabına koysana. Çikolata sosu aldım bir tane de. Başka bir şey almadım. Zaten orada süt almak için girmiştim BİM'e. Çantanın içine de soğanlar dökülmüş. Şöyle 1,5 kilo geldi. 1,5 kilo soğan almışım. Bir tane daha çikolata aldım. Şöyle 2,5 kilo da patates aldım. Şimdilik aldıklarım böyle. Soğan kalmış bunun içinde. Şimdi güzel ben bunları bir yerleştireyim. Ondan sonra da yemek yapmak için bir plan yapayım. Yemek düşünmem lazım. Yemeğim yok çünkü. Tamam patates salatasını yaptım. Tamam, bu kadar. <laughs> Kafamda patates salatası var. Başka hiçbir şey yok. Bir şeyler uyduralım ama önce ben şurayı bir toplayayım. Şöyle mutfağı toparlayınca kahvemi de yaptım. Şuraya geçeyim, bir tadını çıkartayım. Hem de bir düşüneyim buraya neler yapabilirim ben diye. Şöyle burada oturup bir kahve içeyim. Bana afiyet olsun.
Şimdi çok güzel bir kurabiye yapacağım. Bu kurabiyemizin içinde ben <laughs> çekiyorum zannetmiştim, çekmemişim. Malzemeleri içine koydum. Koydum, bir baktım çekmiyorum. Tekrar başlattım videomu. Koyduğum malzemeleri söyleyeyim size. Oda ısısında yumuşatılmış bir paket margarin. İçine yarım çay bardağı sıvı yağ, çiçek yağı kullandım ben. Bir su bardağı pudra şekeri, bir yemek kaşığı yulaf, bir tatlı kaşığı tarçın, kabartma tozu, vanilya, eksik bir şey söylemeyeyim.
Bir yemek kaşığı da Hindistan cevizi. Burada da evde olan lokumlarımdan. Bunlar normal lokumlar, şunlar kuş lokumu. Lokum doğradım. Kurabiyelerimizin arasına lokum ilave edeceğiz. İlk önce ben bu malzemeleri biraz böyle yumuşatayım, yağı bir kendine getireyim. Ondan sonra da unumuzu kontrollü bir şekilde ilave ederek kurabiyelerimizi yapmaya başlayalım. Sizi de şöyle güzel ayarlayayım. Pişerken eve yayılan kokuyu duymanız gerekiyordu. O kadar güzel bir kokusu vardı ki. Yani bir tanesini de tattım, gayet de güzel olmuş. Tadı, tuzu, kıvamı, her şey çok yerinde. Yani lokumlu, Hindistan cevizli, tarçınlı, yulaflı hepsi bir arada. Çok güzel. Gayet de başarılı olmuş. Büyüklüklerini de göstereyim şöyle. Çok küçük kurabiye değiller. Çok büyük de değiller. Hani bir çayın yanına bir tane gayet yeterli gelir herkese.
Ama ev muhteşem kokuyor. Denemenizi isterim. İsmini ne koyarsanız koyun. Yulaflı deyin, lokumlu deyin, Hindistan cevizli deyin, tarçınlı deyin. Hepsinin bir arada oluşu bu. Çok yakıştılar birbirlerine. Biz de şimdi afiyetle bu kurabiyelerimizi yeriz. Evet, bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Yoruldum yine. Artık dinlenme zamanı. Saati 8.30 yapmışız. Yeterli. Artık oturacağım, dinleneceğim. Bugünlük de benden bu kadar olsun. İnşallah severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.